Dünya Etnospor Konfederasyonu tarafından organize edilen 4. Dünya Göçebe Oyunları başladı. İlk üçü Kırgızistan'da gerçekleştirilen etkinliğin dördüncüsü Medeniyetlerin Beşiği İznik'te gerçekleştiriliyor.
Birçok etkinliğin burada buluşması, kültürlerin çok güzel, gerçekten çok güzel bulduk. Çok geniş bir plato yapılmış.
4 gün sürecek organizasyonun ilk gününde kökbar, kökbörü, geleneksel okçuluk ve atlı okçuluk müsabakaları gerçekleştirildi. Ayrıca alana gelen vatandaşlar kurulan bölümlerde ilgi duydukları atasporlarını deneyimleyebilecek. Spor müsabakalarının yanı sıra kültürel etkinliklere de ev sahipliğinin yapıldığı organizasyonda el sanat atölyeleri, yöresel tanıtım çadırlarıyla uygulama atölyelerde vatandaşlar kültür ve sanat alanında farklı deneyimler yaşayabilecek.
Her ülkenin farklı bir güzelliği var. Sudan'dakiler de çok güzel orada. Mesela buraya girdim, Ürdün, o da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel, harika.
Benziyor mu Türk lezzetleriyle sizin o saydığınız ülkelerin lezzetleri? Çünkü hepimiz aslında akrabayız.
Akrabayız tabii. Ya bazıları benziyor da bazıları fazla baharatlı. Ama bunlar benziyor. Bilmem bize mi yakın geliyor bilmiyorum.
102 ülkeden İznik'e gelen 3000'in üzerinde sporcu da etkinlik boyunca alanlarda yerini alacak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güreş Federasyonu olarak burada bulunuyoruz. Dört ayrı stilde güreşeceğiz. At, kapışmalı aba, aşırtmalı aba, şalvar güreşi ve yağlı güreşte, yağlı güreş olarak yarın dört branşta burada gösterilere ve turnuvalara katılacağız. Dün geldik, dün akşam geldik. Bugün işte bir sikletimizin, bir stilimizin kilo dartısı yapıldı. Yarın diğer stilleri yapıp işte müsabakalarını tamamlayıp başarılı olmaya geldik. İnşallah madalyalar buradan kendi ülkemize, yavru vatanımıza geri döneceğiz.
İlerleyen dakikalarda ise İznik Gölü üstünde Türk Yıldızları gösteriye başladı. Türk Hava Kuvvetleri bünyesinde bulunan Ulusal Akrotim Gösteri ekibi Türk Yıldızlarını katılımcılar ilgiyle izledi. Organizasyonun resmi açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Erdoğan birçok ülkenin devlet başkanlarını ve bakanlarını İznik'te ağırladı.
Ülkemizin mavi incisi İznik'ten her nerede olurlarsa olsunlar spora, sanata, kültüre, ortak geleceğimize gönül veren tüm kardeşlerime kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Bölgemizin dini ve etnik çatışmalarla, gerilimlerle, krizlerle kavrulduğu bir dönemde barışı, dayanışmayı, yardımlaşmayı esas alan bu oyunların özgün bir işbirliği platformu olduğuna inanıyorum.
Türkiye olarak böyle önemli bir programa İznik gibi köklü bir tarih ve medeniyet şehrinde ev sahipliği yapmaktan memnuniyet duyuyoruz. Burada yapılan her faaliyet bir anlamda tarihi canlandırma, hafıza tazeleme, hafızaya kaydetme misyonuyla hazırlanıyor. Oyunların halklarımızı birbirine yaklaştıran yeni ve kalıcı ilişkiler kurulabilmesine imkan sağlayan diplomasi yönünü de en az bu vasfı kadar önemsiyoruz.
Tanrı Dağları'ndan Türk balasının getirdiği su Cumhurbaşkanı Erdoğan'a takdim edildi. Erdoğan da suyu tay kazanına dökerek İznik Gölü ile buluşmasını sağladı. Etkinlik kortej yürüyüşü ve havai fişek gösterileriyle devam etti.